قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك صحة إيمان وإيمانا في خلق حسن وجناحا يتبعه فلاح. صدق رسول الله فيما قال، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Muhterem Müslümanlar, Rabbimizin rızasına ve ebedi kurtuluşa erebilmenin temel şartı imandır. İman, Allah'ın varlığını ve birliğine, onun peygamberlerine, meleklerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaderin ve kazanın Allah'tan olduğuna gönülden inanmaktır. İman aynı zamanda insanın Rabbine karşı olan samimiyeti ve ona vermiş olduğu sadakat sözüdür. Güven ve huzur içinde yaşama isteğidir. Aziz müminler, imanın göstergesi ve hayata yansıması salih ameldir. Salih amel, imanla birlikte kulluğumuzu ahde vefa olarak verdiğimizi Allah'a bütün varlığımızla teslim olmaktır. İmanımızı özümüze, sözümüze ve bütün davranışlarımıza yansıtmaktır. Kendimizde, ailemizde, bütün çevremizde barış içerisinde yaşamaktır. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de imanı salih amelle birlikte zikretmiş ve imanını salih amellerle güzelleştirenleri ise şöyle müjdelemiştir. İman edip salih amel işleyenler bilsinler ki biz güzel iş yapanların karşılığını asla zayi etmeyiz. Kıymetli müminler, imanımızın kemale ermesi müminin en temel özelliği olan güzel ahlaktır. Güzel ahlak, peygamberlerin vahiyden sonra ümmetine bırakmış olduğu en büyük mirasıdır. Ahlaki erdemleri kuşanmak, kötü davranışlardan kaçınmak, müminlerin vazgeçilmez sorumluluklarıdır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadır.
Ekmelül müminine imanen ehsenuhum huluka. İman bakımından müminlerin en olgunu, ahlaki olarak en güzel olanıdır. Değerli müminler, bizler Yüce Rabbimizin ve inneke le'alâ hulqin azîm, sen elbette yüce bir ahlak üzeresin diye övdüğü ve en güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderdiği bir peygamberin ümmetiyiz. Öyleyse ümmeti olmakla şeref bulduğumuz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi imanımızı hayatımızın her alanına yansıtmayı ve onun yüce ahlakını kuşanmaya gayret edelim. İmanın aile hayatına yansıması iffettir, nezakettir, sevgidir, merhamettir. Birbirini üzmekten ve kırmaktan kaçınmaktır. İmanın ticaret hayatına yansıması doğruluktur, dürüstlüktür. Hak etmediğine el uzatmamak, hak edenin hakkını eksiksiz vermektir. İmanın sosyal hayata yansıması saygı ve güvendir. İmanın eğitim hayatına yansıması bilgiyle amel etmek, bilgi ve tecrübesini insanlığın faydası için kullanmaktır. Hayırlı nesil yetiştirmesi için mücadele etmektir. Hasılı imanın hayatımıza yansıması Allah'ın emirlerine titizlikle riayet etmek, yaratmış olduğu varlık alemine şefkat nazarıyla bakmaktır. Kıymetli müminler,